Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. üç dört beş yayınlarının A Y T matematik denemesinden güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Kerem her biri farklı zamanları gösteren ve gösterdikleri zamanlar arasında üçer dakikalık fark olan altı farklı dijital saatinden rastgele iki tanesini seçtiğinde seçtiği saatlerden en az bir tanesinin geri kalmış olma olasılığını üç bölü beş olarak hesaplamıştır. Kerem'in saatlerinden sadece bir tanesi doğru zamanı gösterdiğine göre en geride olan saati kaç dakika geri kalmıştır diye sorulmuş. Şöyle yapalım. En geride kalana A saati diyelim. Sonrakine B saati, sonrakine C, buna D, buna E, en ileride olana da F demiş olalım. Mesela şu bir saat üzerinde x'inci dakikayı gösteriyorsa bu x artı üçüncü dakikayı gösterecek. Bu x artı altıncı dakikayı, bu x artı dokuzuncu, bu x artı on ikinci, bu da x artı on beşinci dakikayı göstermiş olacak. Biz bu altı saatten ikisini seçeceğiz. Bu bize altının ikili kombinasyonu kadar seçim hakkı verecektir. Bu da ne yapar? altı çarpı beş bölü iki çarpı birden on beş yapmış olur. Yani elimizde on beş durum var. Bunu unutmayacağız. Diyor ki bunlardan rastgele ikisini seçtiğinde seçtiği saatlerden en az bir tanesinin geri kalmış olma olasılığı üç bölü beştir. En az bir tanesinin geri kalmış olma olasılığının dışındaki olasılık ne olur? Hiçbirinin geri kalmadığı, yani ya doğru zamanı gösterdiği ya da ileri zamanı gösterdiği durumdur. E, tüm olasılıkların toplamı bir yapacağı için birden üç bölü beşi çıkartırsam benim dediğim olasılık iki bölü beş olarak gelir. Yani e, seçtiğim iki saatte ne arayacağım ben? Hiç geri kalmış saat aramayacağım. Ya doğru saati ya da daha ileri bir saati gören durumları arayacağım. Bu bana iki bölü beş olasılığı verecektir. Tüm durumlarımın zaten on beş olduğunu buldum. O zaman şurada paydamı ben eğer on beş yaparsam üç ile genişletmiş olurum. Üst tarafa da altı gelecektir. Demek ki doğru saati gösteren ya da ileri saati gösteren ikili seçimler yaptığımda kaç durumun gelmesi gerekir? altı durumun gelmesi gerekir. Mesela burada eğer şu B saati doğru saati gösteriyorsa şurada B'nin doğru saati gösterdiğini, ilerideki dört tanesinin de daha ileri saati gösterdiğini biliyoruz. O zaman benim dediğim şu olasılığı elde etmek için benim burada beşin ikilisine bakmam gerekir. Ya da eğer E saati doğruyu gösteriyorsa şu da ileriyi göstermiş olur. Burada da ikinin ikilisi kadar seçim yaparım. Ben burada bu ikili seçimi yapıp altı durumu elde etmek istiyorum. Doğru saati gösteren ve daha sonra daha ileri saatleri gösteren toplam saat sayısına ben K demiş olursam K'nin ikilisinin kaç gelmesi gerekir o zaman? altı. K'nin ikili kombinasyonunu bulurken K çarpı K eksi bir bölü iki çarpı bir deriz. Bu altı gelecekse buradan K çarpı K eksi birin altı kere ikiden on iki geldiğini görmüş oluruz. Bu durumda K'mizin dört, K eksi birimizin de üç geleceğini görüp dört kere üçten on iki elde ederiz. Demek ki K dediğim doğru saat ve daha ileri saati gösteren saat sayısının dört olması gerekir.
O zaman bir, iki, üç, işte şu C saati doğru gö- saati gösteren saattir. üç tane de ileri vakti gösteren vardır. Bunların toplamı dört tane yapmış olur. dördün ikilisi bana kaçı verecektir? altıyı vermiş olacaktır. O zaman burada C saati doğru saati gösterir. En geride olan saat kaç dakika geri kalmıştır diyor. En geride olan x'i gösterirken bu x artı altıyı gösterdiği için aralarında x artı altı eksi x'ten altı dakikalık fark vardır. Doğru cevabımızın da burada B olması gerekir. Demek ki bu doğru saati gösteriyor. Bunlar ileriyi göstermiş oluyor. Şu ikisi de geriyi göstermiş oluyor. Hani diyordu ya, rastgele ikisini seçtiğinde seçtiği saatlerden en az bir tanesi geri kalmış olma olasılığı. En az bir tanesinin geri kalmış olma olasılığı ne demek? İkisi birden geri kalabilir. Bu ikinin ikisinden bize bir durumu vermiştir. Ya da bir tanesi geri kalıp diğer bir tanesi doğru saat ya da ileriyi gösterebilir. Yani ikinin birlisinden iki çarpı dördün birlisinden dört de bana sekiz durumu verir. bir artı sekiz de bana dokuzu verecektir. dokuz bölü on beşten de ilk durumda verilen olasılığın üç bölü beş geldiğini görmüş oluyoruz arkadaşlar. Güzel bir soru, farklı bir soru. Umarım anlattığımız mantıkta açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar üç dört beş yayınlarının A Y T matematik denemelerinden güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. E T A B C D E F düzgün altıgeninin bir kenarını çap kabul eden yarım çembere T noktasında teğettir. Buna göre B T C açısı kaç derecedir diye sorulmuş. Hemen çaptan bahsedilmişken bence A'dan T'ye bir birleştirelim. Çapı gören çevre açıyı elde etmiş olalım. Burası kaç derece gelsin yani şöyle. doksan derece gelmiş olsun. doksan derecemizi belli etmiş olduk. Burada E T'nin çembere teğet olduğu söylenmiş. Ee, burada ben E'den bir A'ya birleştirmek istiyorum. Çünkü bunu çizdiğimde E A'nın da çembere ne geleceğini söyleyebilirim. Teğet geleceğini söyleyebilirim. Çünkü şurada doksan derecelik açım oluşur. E, merkezden geldiğine göre ve doksan derece elde ettiğimize göre E A'nın çembere teğet olması gerekir. Bir çemberdeki özelliğimizi hatırlayalım. Aynı noktadan çizilen teğet uzunlukları neydi? Birbirine eşitti. Yani şurayı birleştirdiğimizde biz burada bir ikizkenar üçgen elde ettiğimizi söyleyebiliriz. Yani ben şuradaki E A T üçgenine bakarsam şuradaki tüm açıya alfa dediğimde şuradaki tüm açının da alfa geleceğini ne yapabilirim? Söyleyebilirim arkadaşlar. Bunun dışında bu e, ikizkenarlık bizim işimize yarar. Çünkü E A düzgün altıgenin kısa köşegenidir. Düzgün altıgende iki tane köşegen var. Mesela ben burada D'den A'ya birleştirirsem uzun köşegen olur. Ya da E'den B'ye doğrusal bir şekilde birleştirirsem uzun köşegen olur. F'den C'ye birleştirirsem uzun köşegen olur. Ama E, C, D, B, B, F, E, A gibi uzunluklarsa kısa köşegendir. Yani buradaki E A uzunluğu ben eğer şuradan birleştirirsem şuradan çizdiğim E C uzunluğuna, yani bu köşegene de eşit olarak gelmiş olacaktır. Şurada da bir ikizkenar üçgen elde ettiğimi görüyorum. Tabii Bunlar eş üçgenler e, mi onu bilmiyoruz. Ben şuraya beta demek istiyorum. Şuraya da ne demek istiyorum? Beta demek istiyorum arkadaşlar. E, şurada bir e, iç açım yüz yirmi derece geleceği için şuraya otuz derecem gelecektir. Çünkü bu ikizkenar üçgeni bana vermiş olur. Buraya otuz yaptım. Aynı mantıkla buraya da otuzu yazacağımı ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Şurada üç yüz altmış derecelik bir açı elde ettiğimi görebilirim. Burada alfa var, beta var, doksan derece var. Bir de bana verilen soru işaretli yer var. Orayı da x dediğimizde bu toplam bize kaçı vermeli aslında? üç yüz altmış dereceyi vermeli. Şimdi E açısının tamamı da yüz yirmi, otuz, otuz, altmışı buradaysa buraya kaçın kalacağını söyleyebilirim ben. altmışın kalacağını söyleyebilirim. E A T C dörtgeni elde ettim. E A T C dörtgeni. Bu dörtgende iç açılar toplamı üç yüz altmış. iki tane beta var, iki tane alfa var, bir de altmış var. O zaman iki beta ile iki alfanın toplamı üç yüz olmalı ki altmışı eklediğimizde de üç yüz altmış olsun. Yani iki alfa artı iki beta burada üç yüz derece gelecektir. ikiye böldüğümde alfa ile beta'nın toplamı yüz elli derece olarak gelmiş olur. Şuradaki alfa ile beta toplamına yüz elli yazarsam doksan da buradan gelir. Artı burası iki yüz kırk yaptığı için x de yüz yirmi olmalıdır ki toplamları üç yüz altmışı vermiş olsun. Zaten B T C dediğimiz yer x açısıydı. X'i de yüz yirmi bulmuş olduk ve doğru cevabımızı C şıkkı olarak işaretliyoruz arkadaşlar. Güzel bir soru. A Y T tarzı bir soru. Geçen sene de yine çokgenin içinde böyle bir açı sorusu vardı. Ondan önce de sorulmuştu. Umarım çözüm de açıklayıcı olmuştur.